İçtiğiniz su nereden geliyor? Kardelen su, birinci kalite doğal kaynak suyudur ve Adapazarı Hendek ilçesinde Keremali Dağları'nın zirvesinden yeryüzüne çıkar. Bu kaynak yerleşim birimlerinden, tarım alanlarından, her türlü kimyasal ve biyolojik kirlenmeye neden olabilecek faktörden, sanayileşmeden uzak, debisi, fiziksel, kimyasal ve bakteriyolojik özellikleri yıl içinde değişmeyen Türkiye'nin en kaliteli doğal su kaynaklarındandır. Kalite birimi izni olmaksızın kaptaja giriş çıkış yapılamaz. Kardelen su dış etkenlere tamamen kapalı olan kaynaktan bakteri üretmeyen paslanmaz borularla dolum tesisine ulaşır. İçtiğiniz suyun içeriğinde neler var? Kardelen su doğal kaynak suyudur. yüzde altmış beşi sudan oluşan insan bedeninin suya ihtiyacı büyüktür. Ve en önemlisi de suyun içeriğinde bulunan sağlığın sürdürülmesi için gerekli olan minerallerdir. Suyun içinde bulunan temel mineraller kalsiyum, magnezyum, bikarbonat, potasyum, bunların tümü kardelen suyun içeriğinde mevcuttur. Magnezyum metabolizma içerisinde üç yüz enzimi çalıştırır. Vücut için son derece gereklidir. Sakinleşmeye yardımcı olduğu için anti-stres minerali olarak bilinir. Kasların güçlenmesi, protein sentezi, hücrelerin büyümesi ve yenilenmesinde önemli bir rol üstlenir. Kalsiyum, vücut için gerekli en önemli minerallerdendir. Kemik gelişimi için gereklidir. Kaynak sularının içerisinde bulunan kalsiyum, vücudumuz tarafından sütteki veya ilaçlardaki kalsiyum kadar iyi emilir. Florür, özellikle gelişmekte olan çocuklar, yaşlılar ve kemik erimesiyle karşı karşıya olanlar için kemiklerin güçlenmesi açısından tavsiye edilmektedir. En önemli florür kaynağı ise doğal kaynak sularıdır. İçtiğiniz su nasıl bir malzemenin içinde? Kardelen kaynak suyunun doldurulduğu pet şişeler ham maddeden ve preformlardan kardelen bünyesinde imal edilir. Dünya standartlarında en son ambalaj teknolojisiyle üretilen pet şişeler, maksimum hijyenik koşullarda kardelen suyla doldurulur. Üretim aşamasında preformlar el değmeden şişeye dönüşmek üzere otomasyonla sıraya dizilir. Isıl işlemden geçirildikten sonra havayla şişirilen preformlar yarım, bir buçuk, beş, sekiz ve on litrelik pet şişeler halinde havalı konveyörle el değmeden dolum makinesine taşınır. Ozonlu ön yıkamadan geçerek dolumu yapılan pet şişeler kapaklanır.
İçtiğiniz su hangi şartlarda şişeleniyor? Doğal kaynak sularının tadı, kokusu ve içeriği tamamen doğaldır ve herhangi bir katkı maddesi veya kimyasal bir işlem yapılmamaktadır. Sadece doğal kaynak suları ile ilgili yönetmelikte de izin verildiği şekilde fiziksel bir işlem olan filtrasyon ve ozonlama uygulanmaktadır. Filtrasyon, suyun kaynağından gelebilecek mikron seviyesindeki partikülleri tutmak için yapılır. Ozonlama ise şişelenmiş suyun hijyenliğini temin etmek amacıyla suyun içine yönetmelikte izin verilen miktarda ozon gazının verilmesi işlemidir. Bu işlem, şişeye ozonlu suyun doldurulması şeklinde yapılmakta ve tam hijyen sağlanarak kapağı açılmamış ürünün son kullanma tarihine kadar bozulmadan saklanabilmesine imkan vermektedir. Dolumdan sonra şişedeki suyun içinde bulunan ozon gazı miktarına bağlı olarak beş ila yirmi saat arasında kendiliğinden yok olmakta ve bildiğimiz oksijene dönüşmektedir. Hijyenden asla ödün vermeyen kardelen su, daha sonra dolum tesisinde el değmeden şişelenir ve kapaklama işleminin ardından dolum tarihi ve saati kodlanarak etiketlenir. Şrinkli ambalajlamadan sonra üretim alanından çıkan şişeler palete dizilir. Paletlenen ürünler streçle sarılarak sevk edilmek üzere stoklanır. Üretim hattı boyunca bütün çalışanlar üretim alanına giriş çıkışlarında hijyen sağlamak amacıyla azami özen göstermektedir. İçtiğiniz su hangi sıklıkta denetleniyor? Gelişmiş cihazlarla donatılmış Kardelen Su Laboratuvarı'nda üretimin her aşamasının saat başı ve farklı zaman periyotlarında numune alınarak fiziksel, kimyasal, bakteriyolojik analizleri yapılır. Kardelen suyun amacı, birinci kalite doğal kaynak suyunu en saf haliyle şişelemektir. Kalite Güvence Laboratuvarı'nda suyun yapısı ve temizliği titizlikle takip edilerek değerleri kontrol altında tutulur. İçtiğiniz suyun güvenilirliği belgeli mi? I S O dokuz bin kalite yönetim sistemidir. Üretimin her aşamasında kaliteye uygunluğun garantisidir. Belgeyi veren kurum tarafından yıllık yapılan tetkiklerle kalitenin varlığı ve devamlılığı tescillenir. Kardelen Su, I S O dokuz bin bir belgesini T S E'den almış olup, kaliteden ödün vermeyerek belge onayının haklı gururunu taşımaktadır. Neden su içmeliyiz?
İnsan vücudu büyük oranda sudan oluşmaktadır. Su, vücudumuzdan sindirim, terleme ve nefes alma yoluyla sürekli kaybolmaktadır. Kaybolan su miktarı mutlaka yerine konmalıdır. Suyun insan vücudunda çok önemli işlevleri vardır. Biyolojik bir çözücüdür ve bu çözücü rolüyle minerallerin ve vitaminlerin vücutta çözülmesini ve iletilmesini sağlar. Aldığımız gıdaların enerjiye çevrilmesine katkıda bulunur. Su, vücut sıcaklığının düzenlenmesinde çok önemli bir rol oynar. Derinin nemlenmesinde, toksinlerin atılmasında ve vücudun temizlenmesinde temel bir görev üstlenir. Cildimizdeki su kaybı erken yaşlanmaya yol açar. Organlarımızın, özellikle de böbreklerin düzenli çalışmasını kolaylaştırır. Birçok organın gerektiği gibi çalışmasını sağlar, eklemlerin hareketlerini düzenler. İnsanların içmeleri gereken su miktarı vücut ağırlığına ve aktivitelerine göre değişmekle birlikte yaklaşık olarak bir gün içinde vücut ağırlığının en az otuz altıda biri kadar su içilmelidir. Örneğin yetmiş iki kilogram ağırlığındaki birinin günlük su ihtiyacı en az iki litredir. Suyun yerini başka hiçbir içeceğin tutması mümkün değildir. İçtiğiniz su doğal kaynak suyu mu? Doğal kaynak suyu, Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı insani tüketim amaçlı sular hakkındaki yönetmelikte izin verilenler dışında herhangi bir işleme tabi tutulmaksızın nitelikleri tanımlı, etiketleme gerekliliklerini karşılayan ve satış amacıyla ambalajlanarak piyasaya arz edilen yeraltı sularıdır. Sağlık Bakanlığı bu sınıftaki suların ambalaj etiketinde doğal kaynak suyu ibaresiyle tüm etiketin yazıları ve kendi için mavi ve tonları olan renklerin kullanılmasını şart koşmuştur. Doğal kaynak suyunun şişelenmiş olması, söz konusu kaynak suyuna dolum yapılabilmesi için Sağlık Bakanlığı'nın çok sıkı olan yönetmelik hükümlerine göre ruhsat alındığı, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı Hıfzıssıhha Enstitüsü tarafından üç aylık periyotlarda yapılan analizlerle takip edilmekte ve İl Sağlık Müdürlüğü tarafından haftada bir numune alınarak denetim altında olduğu ve halk sağlığı açısından bir risk taşımadığı yönünde bir güvencenin var olduğu anlamını taşır. Şişelenmiş doğal kaynak suyunda su kaynaktan ilk çıktığı haliyle saf ve temizdir. Suyun saflığı ve temizliği yeryüzüne ilk çıkış noktasından, yani kaynadığı noktadan tam otomatik makinelerde şişe dolumuna ve kapatılmasına kadar çok sıkı kontrol altındadır.
Damacana su kullanırken nelere dikkat etmeniz gerektiğini biliyor musunuz? Polikarbon ambalajlı sular daima boşu verilip orijinal dolusu alınmak suretiyle kullanılmalıdır. Çünkü her kap tesislere geldiğinde sadece polikarbon kabı temizleyen maddeyle yıkanır ve dezenfektan maddeyle sterilizasyonu yapılarak fiziksel, kimyasal ve bakteriyolojik açıdan sağlıklı ve hijyen hale getirilir. Dolum aşamasında damacanalar duyusal kontrolden geçer. Dış yıkamadan sonra elli beş ila yetmiş derece arasında sıcak suyla yıkama sırasında Sağlık Bakanlığı onaylı temizlik maddesi kullanılır. Yıkama ve durulamanın ardından dezenfeksiyon işlemine geçilir. Damacanaların dezenfeksiyonu büyük bir titizlikle yapılır ve durulamanın ardından ozonlu dolum yapılarak havayla temas etmeden kapaklanan damacanalar emniyet bandı, tarih saat kodlama ve gözetlemenin ardından yüklemeyle yaygın bayi ağı sayesinde sağlıklı kaynak suyunu kapınıza kadar getirir. Pet ve polikarbon şişeler gözenekli yapıları nedeniyle depolandığı ortam kokularından çok fazla etkilenir. Bu yüzden sular serin ortamlarda beş ila on beş derece civarı, güneş ışığından uzak ve kuru ortamlarda saklanmalıdır. Etrafında suya ve ambalaj maddesine etki edecek kimyasallar, deterjanlar, temizlik maddeleri, benzin ve bunun gibi kokulu maddeler bulundurulmamalıdır. Çünkü su saf bir maddedir ve bizim çevrede algılayamadığımız kokuları dahi absorbe etme özelliğini taşır. Kesinlikle ambalajdan ambalaja aktarma yapılmamalıdır. Kapağı açılan su bir hafta içinde tüketilmelidir. Aksi takdirde ambalajı açılan damacananın içindeki temiz su ortam şartlarından dolayı tazeliğini ve tadını kaybeder. Su pompalarının her su değişiminde kontrol edilerek on beş günde bir, su sebillerinin ise ayda bir temizlenmesine dikkat edilmelidir. Kardelen su kaynağından bir armağan gibi doğar ve doğanın en temiz köşesinden yeryüzüne çıkar. Suyun saflığı ve doğal yapısı kaynağından şişelenmeye kadar her evrede titizlikle korunur. İnsanoğlunun en doğal ihtiyacı suyu, kardelen suyla en doğal haliyle yudumlayın. Sağlıklı bir yaşam için kaynaktan bardağa.